Şimdi e, süreç e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Soçi dönüşü uçakta yaptığı bir açıklama var. İlk defa hiç kimse bir şey sormadan bir açıklama yapıyor ve diyor ki ne? Putin'in e, kendisinden Suriye'ye ilişkin bir talebi olduğunu, Suriye'ye ilişkin yaşanacak süreçte Suriye rejimiyle birlikte davranması gerektiğini söylediğini açıklıyor. Soçi'de dönüşünde uçakta. Bu tabii bir mesaj vermeye dönük bir açıklamaydı. Durup dururken Erdoğan böyle bir açıklama yapmamıştı tabii ki. Arkasından birkaç gün geçtikten sonra, ha, birkaç gün sonra te, e, Türkiye Gazetesi'nden e, Suriye'ye dönük yalan yanlış haberler yapan provokatör, e, kimine göre MİTçi olduğu söylenen Yılmaz Bizzat bir haber yazıyor. Diyor ki ne? Telefonla Esad'la Erdoğan arasında telefon görüşmesi olabilir. Uyduruyor tabii. Böyle bir haberin bilgisi nasıl olabilir? Şimdi Esad mı demiştir ya bir telefon görüşmesi yapacağız siz şeyle ama nasıl olacak veya Erdoğan mı yapabiliriz demiş. Yok, uydurulmuş ortam hazırlamaya dönük, algı oluşturmaya dönük bir haber. Kendi yandaş medyasından ki kendi tetikçisi bir gazeteciye böyle bir haber yapılıyor. Arkasından da e, Kasım ayında, iki bin yirmi ikinin Kasım ayında e, bağlantısızlar e, toplantısında e, Çavuşoğlu Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mıkdat'la ayaküstü görüştüğünü ve Suriye'deki barışın ve huzurun sağlanabilmesi için e, ılımlı muhaliflerle birlikte bir anlaşmanın e, gerekli olduğunu açık söylediğini açıklıyor. Ondan sonra tabii bu açıklamadan sonra dediğim gibi yaklaşık on ay önce yapılmış bir görüşme yeni açıklanıyor. Bu sürecin bir parçası olarak açıklanıyor ve arkasından da tamamen kontrol ettikleri bir bölgede, bölgelerde, bak tamamen diyorum altını çizerek, kuş uçurtmadıkları e, MİT'in ve e, ordunun, T S K'nın tamamen kontrol ettiği bölgelerde e, bazı e, muhalif yapılanmalar eyleme geçiyorlar. E, istense engellenebilir miydi? Anında engellenebilirdi. O kesimin gazını almaya dönük bir şey var. Geriye çekilme var. Eylemler yapılıyor, işte saldırılar oluyor, bayrak yakılıyor falan filan. Bu arada tabii bayrağın yakılması da Türkiye'deki belli şeyleri ayağa kaldırıyor. İşte e, karşıdan da ne? Suriye'de şeydeki, yani Türkiye askerinin kontrolündeki bölgedeki Suriyeliler Esad'ı istemiyor.
şeyi çıkıyor, e, imajı oluşturuyor. E, hatta atılan sloganlardan e, bir tanesi Türkiye bizim devrimimizi durdurma, biz devrim yapıyoruz, Esad istemiyoruz diye sloganlar var atılanlardan. Bir pankart var. S D G ile birlikte A B D'nin kontrolünde burada bir özel yapı kuralım biz. Bizi Esad'a verme, yani Esad'la barışma vesaire gibi. Çok aptalca, absürt, e, kendi vatanlarının bile bilincinde olmayan, kendi vatanlarının da hainliğini de en üst boyutta yapan, hatta e, siyaseten bir akıl içermeyen refleksler gelişiyor. Arkasından tabii Türkiye'de de tepki olunca e, Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yapıyor. Diyor ki ne, tabii böyle zorla gönderilme vesaire vesaire gibi yok. Barış içerisinde, gönüllülük içerisinde bu süreç olacak diyerek süreci yumuşatıyor. Bu arada tabii Türkiye'deki kamuoyu ve e, e, biliyorsun bizim her konunun uzmanı tip gazetecilerimiz var. E, Esad'la görüşme olur mu? E, kardeşim Esad'a dönüldü mü? Suriye, şey Erdoğan Suriye ile görüşmeye hazır mı? Vesaire gibi tartışmalar var.
Bu arada, bu arada Avrupa medyasında çok açık bir dille ifade ediliyor. Özellikle Çavuşoğlu'nun söylediği hükümetin Şam yönetimiyle ilişki, ilişkilerin bozulmasından yana yani diye ifade ediliyor bu cümleler. İlk kez Esed yerine Esad ifadesini kullandığını da söyleyelim. Yani Avrupa medyasında
Suriye Arap Cumhuriyeti de diyor zaten. Yani Suriye Arap Cumhuriyeti ile diyor. Yani şu ana kadar zaten Suriye Devleti'nin egemenlik hakkını e, ve toprak bütünlüğünü tanıdığını elli kez açıkladı Türkiye. Yani arkasında durmadı sadece. Bir ülkenin egemenlik hakkını tanıyacaksın. Kendi sınırlarından bir bölgeyi ilhak etmiş olacaksın ve çıkmayacaksın oradan. Ondan sonra ben zaten tanıyorum diyeceksin. İki, toprak bütünlüğünü tanıyorum diyeceksin bu, bu ülkenin, ama toprakların bir bölümünde maaşlı ödediğin bir askeri bir grup besleyeceksin ve bunlar girip girip o ülkenin e, e, hakimiyet alanında saldırılar düzenleyecek. Yani bunların hepsi üçkağıtçılıktı, ikili iki yüzlü politikalardı. Mesele burada şu. E, şimdi son e, seçimlere on ay kala, ki normal süresinde olursa on ay var seçimlere Türkiye'de. Türkiye'nin birkaç sorunundan bir tanesi Suriye meselesi. Yani Suriye meselesi Suriye'nin meselesi olmaktan çıktı. Aynı zamanda Türkiye'nin meselesi olma noktasına hızla evrildi. Türkiye'deki e, birkaç konuya sırayla giderek değinelim bence.
evet, evet.
Şimdi birincisi e, Erdoğan'la Esad görüşür mü? E, Çavuşoğlu diyor ki zaten, Çavuşoğlu değil Erdoğan da diyor bunu. Zaten istihbarat teşkilatları arasında ve alt bürokratlar arasında bir görüşme var idi diyor şimdiye kadar. Ve bu e, anlıyoruz ki bakanlık boyutunda da görüşmeler yapılmış. Peki e, Suriye bunu kabul eder mi? Şimdiye kadar mesela en son Bağdat'ta e, yapılan Ali Memlük ile Hakan Fidan'ın görüşmesinde benim edindiğim bilgilere göre Suriye masaya tek bir madde koyuyor.
Görüşmelerin başlatılıp da sorunların tartışılabilmesi için e, Türkiye'nin A K P iktidarının işgal ettiği Suriye topraklarından bir an önce çekilmesini istiyor. Çekilsin konuşalım diyor. Şart bu. Bir tane şartı var. Şimdi e, yaklaşık e, sınırın tamamına yakınında e, Türk askeri var. Bunların hepsi şey e, kasabalar, yani kent yok, kent İdlib var. İdlib'de de Cephetül Nusra'nın egemenliği var ama ablukasını, yani onların güvenliğini yine Türk askeri sağlıyor. Şimdi böyle bir alanda var olan e, bir Türk askeri gücü var. Sadece İdlib ve civarında on bir bin Türk askerinin olduğu da söyleniyor. Şimdi e, o, o gösterileri yapanlar ki birkaç bölgede oldu gösteri. El Bab'da oldu, İdlib'de oldu, Cerablus'ta oldu, e, Azez'de oldu. Buraların tamamı Türkiye'nin kontrolünde. Tamamı. Millet bahçelerine saldırdılar. O mesela şeyde e, e, Azez'de, şey El Bab'da Osmanlı Millet Bahçesi'ne saldırmışlar. E, oralarda millet bahçelerimiz var bizim yani. Türkiye gitmiş oralara millet bahçesi yapmış. Oralara saldırdılar. Türk kontrol noktalarına saldırdılar. Askeri kontrol noktalarına. Ve biz her tarafa bayrak asmışız oralara. Ee,
Ya peki şöyle bir şey de var Ömer. Ya özellikle Süleyman Soylu'nun bir açıklaması var. Azez'de Türk bayrağını yakma girişiminde gö- güya göstericilerin yakalandığını söylüyor. Bu ne bir tane yer değil. Söylediğine göre bir yerde değil. Çok yerde. Nedir bu yani bu açıklama ne ifade ediyor?
Hayır, onu zaten engelleyebilirlerdi istedikten sonra. İki, o, o Türk bayrağının yanına astıkları bayrak da zaten manda bayrağı. Yani Fransız işgali döneminde Fransızların Suriye'ye yakıştırdıkları bir işgalci bayrak. Yani Suriye bayrağı bile değil o. Ee, Türk bayrağının yanına astıkları. Yani Türk bayrağının yanına asla asılmaması gereken bayrak zaten o diğeri de. Manda bayrağıdır yani. Neyse, mesele şu. Türkiye'nin bugüne kadar beslediği, finanse ettiği, Suriye'de devrim yapıp da özgürlük yapı yaratacaklarını düşündüğü kesimler Türkiye'nin Suriye ile yakınlaşmasından istemediklerini açık açık eylemlerle gösterdiler.